Sevgili öğrenciler merhaba. Fiil diğer adıyla eylem konusunu anlatmaya devam ediyorum. Bugün çekimli fiil ve fiilde kip kayması konularına bakacağız. Ama önce fiil ne demekti bunu hatırlayalım. İş, oluş, hareket ya da durum bildiren sözcüklere fiil diyorduk arkadaşlar. Ve bunları isimlerden ayırt etmek için mak, mek, mastar eki getiriyorduk, hatırlayın. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yürümek, oturmak, koşmak, yemek, içmek, yatmak, kalkmak, uyumak, çalışmak, okumak, yazmak gibi mak, mek, mastar eki getirebildiğimiz ve getirdiğimizde anlamlı olan kelimelere fiil diyoruz. Bunlar az önce de belirttiğim gibi bir iş, hareket, oluş ya da durum bildirirler. Diğer adı eylem. Evet, iki ismini de bilmekte fayda var. Peki çekimli fiil ne demek? Kip ve kişi eki alabilen fiillere çekimli fiil diyoruz. Kip neydi? Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Eğer onu izlemediyseniz lütfen önce o videoya bir göz atın. Daha sonra bunu izleyin. Fiilde kip konusunu kısaca hatırlatayım. İkiye ayırıyoruz. Haber bildirme kipleri ve dilek tasarı kipleri olmak üzere. Haber kipleri dediğimiz aslında zamanla ilgili ekler. Yani geçmiş zamanda görülen, duyulan olmak üzere ikiye ayrılıyor ya da diğer isimleriyle görülen, bilinen veya duyulan, öğrenilen olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sonrasında şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman eklerimiz var. Diğer tarafta da gereklilik, istek, şart ve emir kipleri var. İşte bu bahsettiğim kip eklerini ezberlerseniz çok rahat edersiniz bu konuda. Bu kip eklerinden herhangi birini ve sonrasında da kişi eki almış fiillere çekimli fiil diyoruz. Yani bunlarda bir bitimlilik söz konusu aslında arkadaşlar. Bir anlam ifade ediyor. Örneğin yazmak dediğimde bu bir cümle değil ama yazdım, yazmışım, yazıyorum, yazacağım, yazarım, yazmalıyım, yazsam, yazayım ya da yaz, yazsın dediğimizde işte bunlar çekimli fiil, bir anlam ifade ediyorlar. Şimdi örneklere bakalım ve daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Bakın yazmak fiilini seçtim. Yor şimdiki zaman eki. Yani fiil kökünün üzerine önce her zaman zaman eki gelir. Daha sonra şahıs eki gelir arkadaşlar. Türkçenin kuralı ve düzeni bu şekilde.
Deneyelim bakalım. Mesela yaz, yazıyorum. Bakın yazıyorum. Şu anda yazıyorum dediğimde kim yazıyor? Ben yazıyorum. Mesela ben bu iki eki değiştirmek istesem yazumuyor diyebilir miyim? Böyle bir kelime hiç duydunuz mu? Eminim duymamışsınızdır. Evet, yazıyorum. Bakın dediğim gibi yor şimdiki zaman ekinin tek şekli aslında maktemekteyi saymazsak. Bir de hani resmi dilde gelmekteyim, gitmekteyim, yazmaktayım gibi bir ifade, bir şekil var. Onu da dediğim gibi kiple ilgili videoda görebilirsiniz. Yani ne oldu? Yor başına bir yardımcı ünlü aldı burada. Yazıyor. Şimdi bu şekilde yazıyor. Sadece zaman eki var. Bir kip eki almış gördüğünüz gibi. Bir de sonuna şahıs eki. Yani bu işi kim yapıyor? Bakın yazıyorum dediğimde ben yazıyorum. Birinci tekil kişi. Yazıyorsun. Sen yazıyorsun. Değil mi? Tabii ki ikinci tekil kişi. Yazıyor. O yazıyor. Üçüncü tekil kişi. Yazıyoruz. Biz yazıyoruz. Yani birinci çoğul kişi. Yazıyorsunuz. Siz yazıyorsunuz. İkinci çoğul kişi. Yazıyorlar, onlar yazıyorlar dediğimizde üçüncü çoğul kişi ile çekimlendiğini söyleyebiliriz. Üçüncü çoğul kişi her zaman kullanılmak zorunda değil aslında. Yani onlar yazıyor da diyebiliriz. Yazıyorlar da diyebiliriz. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Kalkmak fiili, bakın kalkmak gelecek zaman eki getirmişim. Gelecek zaman ekimiz acak ya da ecekti, hatırlayın. Kalkacaksın. Şimdi burada şunu belirtmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Yazarken kalkacaksın şeklinde yazıyoruz ya, yani acak ya da ecek, bakın bunun başka bir şekli yok dediğim gibi. Ama son zamanlarda gençler çok hata yapıyorlar bu konuda. Sadece gençler değil aslında, anne babalar, yetişkinler, yani herkeste görüyorum bu hatayı. Icak diye yazıyorlar bunu. Yani kalkacak, gelecek, yapacak, alacak, olacak, görecek şeklinde. Halbuki bizim ıcak, icek, ücek, ucak gibi gelecek zaman eklerimiz yok. Kesinlikle yok. Dolayısıyla bunları hani belki söylerken diksiyon kuralı olarak kalkacaksın demiyoruz. Hani kalkacaksın diyoruz. Buradaki baştaki A'yı, E'yi ya da diğer ünlüleri biraz daraltıyoruz. Evet, söylerken bu olabilir ama yazarken olmamalı. Lütfen buna dikkat edin ve çevrenizde bu hatayı yapanlar varsa uyarın.
Evet, kalkacaksın dediğimde burada da bakın kalkacaksın, sen kalkacaksın. Yani ikinci tekil kişi eki almış oldu. Çekimli bir fiil. Gelmek fiiline baktığımızda yine bakın geleceğim. Ama burada ecek ne oldu? Sondaki K yumuşadı. Yumuşak G'ye dönüştü. Gelecekim demediğimize göre geleceğim. Yine bakın bunu yazarken geleceğim yazarız. Geleceğim diye söyleriz ama yazarken kesinlikle icek diye yazılmaz. Bunu da tekrar hatırlatayım. Okumak fiiline bakalım. Okumalıyız. Burada bakın zaman değil. Bu bir gereklilik, yani dilek kipi. Gereklilik belirtiyor. Okumalı, malı, meli. Bunlar gereklilik ekiydi, hatırlayın. Okumalıyız. Kim okumalı? Biz okumalıyız. Bilseniz, sa, se şart kipi. Bilmek fiilinin üzerine şart kipi gelmiş ve bilseniz, kim bilse siz bilseniz. Burada ikinci çoğul kişi eki geldi. Gelsin dediğimde bakın bir emir söz konusu. Yani emir kipiyle çekimlenmiş ama emirin herhangi bir eki olmadığı için burayı boş bıraktım. Yani bir boş küme elemanı gibi düşünebilirsiniz. Şunu da hatırlatayım yeri gelmişken. Gelmek, bakın emir kipi birinci tekil ve birinci çoğulda çekimlenmez. Yani insan kendi kendine emir veremez. Hani değil mi? Geleyim dersen istek olur. Gelsem dersen şart olur. Demek ki bunun bir emir hali yok. Ama ikinci ve üçüncü kişi de emredebiliriz. Yani sen gel ya da ikinci çoğulda siz gelin. Üçüncüde ise o gelsin ya da onlar gelsinler. Evet, demek ki emir kipinin birinci tekil ya da çoğul şekli böyle bir ek yok. Bunu da hatırlatmış olalım. Daha doğrusu emir kipinin hiçbir eki yok. Bakın gel, bir ek yok. Sonrasında da şahıs eki aldı ve tamamlandı. Almak fiiline bakıyoruz. Almış, geçmiş zaman eki aldı ve almış, o almış. Üçüncü tekil kişide herhangi bir şahıs eki kullanmadık. Evet, umarım bu kısım anlaşılmıştır. Şimdi fiillerde kip kayması, diğer adıyla zaman anlam kayması dediğimiz konuya geçelim. Bir kip ekinin kendi anlam ve görevinin dışında başka bir kip ekinin anlamında kullanılmasına kip kayması denir arkadaşlar. Bu konuyu anlamakta bazı öğrenciler biraz zorluk yaşıyor. Halbuki çok kolay bir konu. Bakın adı üstünde diyorum ki zaman anlamında bir kayma yaşanıyor.
Örnekler üzerinden gidelim. Kesinlikle daha iyi anlaşılacaktır. Her yaz tatile gidiyoruz. Bakın şimdi burada her yaz demiş. Yani her gün ya da her yaz, her sene yapılan bir şey. Değil mi? Her kelimesi bu anlamı veriyor. Geniş zaman anlamı veriyor bana. Ama fiile bakıyorum, gidiyoruz diye çekimlenmiş. Yani yor, şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş. Her yaz gidiyoruz. Allah Allah, burada bir tuhaflık var değil mi? Ne demesi gerekiyordu? Mesela her akşam süt içerim dediğimde ben bunu her akşam tekrarlıyorsam geniş zamanda kullanmam gerekir. O zaman burada kastettiğim, yani kullanmam gereken kip geniş zaman. Her yaz tatile gideriz demesi gerekirken gidiyoruz demiş. Yani geniş zaman şimdiki zamana kaymış. Burada bir zaman anlam kayması olmuş diyebiliriz. İkinci örneğe bakalım. Atatürk 1881'de Selanik'te doğar. Bakın burada da sanki geniş zaman her gün oluyormuş gibi. Halbuki Atatürk her gün mü doğuyor? Hayır, Atatürk 1881'de Selanik'te doğdu ya da doğmuş demem gerekiyordu. Yani geçmişte yaşanan bir olay dolayısıyla geçmiş zaman kipi kullanması gerekirken burada geniş zamana bir kayma olmuş. Yarın sinemaya gidiyoruz. Bakın bunu günlük hayatta çok kullanırız aslında, değil mi? Mesela sınıfça yarın sinemaya gidiyoruz. Aslında hem yarın diyor, yani gelecek zamandan bahsediyor ama şimdiki zaman kullanmış. Bir tuhaflık var yine baktığımızda. Yarın sinemaya gideceğiz demesi gerekirdi. Örneğin annenize haber veriyorsunuz. Anne, biz yarın sınıfça sinemaya gideceğiz. Değil mi? Yani şu anda giderken haber verilir mi? Verilmez. Ama burada işte bir kayma olmuş yine şimdiki zamana. Gelecek zamandan şimdiki zamana bir kayma olmuş diyebiliriz. Fare kediyi görmüş olacak ki kaçtı. Bakın her zaman zamanlarda olmaz bu kayma. Fare kediyi görmüş olmalı ki kaçtı. Aslında burada gereklilik kipi kullanmalıydı, kullanmak istemiş ya da. Çünkü malı meli yani gereklilik kipi hem gereklilik hem de ihtimal anlamı katar. Bunu da hatırlayalım. İhtimal mesela bu saatte babam gelmiş olmalı dediğimizde bakın burada bir gereklilik yok da bir ihtimal anlamı, tahmin gibi bir anlam var, olasılık. Dolayısıyla burada da benzer şekilde fare kediyi görmüş olmalı ki kaçtı. Yoksa durup dururken niçin kaçsın fare, değil mi? Ama burada ne yapmış? Gereklilik kipi gelecek zaman kipine kaymış. Ve şunu da unutmayalım. Kip kayması anlatım bozukluğuna yol açmaz arkadaşlar. Evet, bu bir anlatım bozukluğu değildir. Anlatım bozukluğu olarak kabul edilmiyor.
Sizler için örneklerimi biraz fazla tuttum. İyice anlaşılsın istedim bu konu. O yüzden bu sayfadaki örneklerime de bakalım. Nasrettin Hoca bir gün karısını çağırır. Bakın çağırır derken yine geniş zaman kullanmış ama bir gün, bir gün diyor. Yani her gün değil ki, bunu bir gün yapmış. Nasrettin Hoca bir gün, yani günlerden bir gün, geçmişte yaşanan bir şey bu belli ki Nasrettin Hoca günümüzde yaşamadığına göre, değil mi? Çağırmış. Yani geçmiş zamanda çekimlenmesi gerekirken geniş zamanda bir anlam kayması olmuş, yine zaman kayması. Verdiğim ödevi 2 günde bitireceksin. Bakın burada da aslında verdiğim ödevi 2 günde bitir demek istiyor. Yani bir emir söz konusu. Ama bu biraz daha zor bir örnek. Yani burada şimdi verdiğim ödevi 2 günde bitireceksin derken evet önünde 2 gün var. Yani önünde 2 günlük bir vakit var. Dolayısıyla bu 2 gün önünde olduğu için yani gelecekte. Gelecek zaman 2'de kullanılabilir. Evet, neden olmasın diye düşünebilirsiniz ama burada aslında bitir diye böyle biraz kabaca rica etmiş. Yani tam emir olmasa bile. Bu gibi örnekleri görmek biraz daha zor diğerlerine göre. Dalgınlığı uykusuzluktan olacak. Bakın burada da yine aslında bir tahmin anlamı var değil mi? Dalgınlığı uykusuzluktan olmalı demek istiyor. Dolayısıyla malı meli gereklilik kipi kullanması gerekirken gelecek zaman kullanmış. Dalgınlığı uykusuzluktan olmalı. Dalgınlığı uykusuzluktan olacak. Evet. İçeri girince bir de ne göreyim? Bakın aslında burada içeri girmişim bile, yani olay olmuş, geçmiş, gördüm demesi gerekiyor. İçeri girince bir de ne gördüm? Ama bunu da yine günlük hayatta sık sık bu şekilde kullanıyoruz. Şaşırma anlamında. Yani geçmiş zaman göreyim. Aslında bakın bu bir istek kipi değil mi? E, A. Geçmiş zaman istek kipine kaymış. Yine bir kip kayması söz konusu. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor dediğimizde bakın bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Yani hiçbir zaman genel olarak. Dolayısıyla burada bir geniş zaman söz konusu aslında. Geniş zamanın olumsuz şekliyle çekimlenmesi gerekirdi. Bu çocuk beni hiç dinlemez. Ne zaman? Her zaman, yani hiçbir zaman dinlemiyor anlamında ama ne oldu? Yine burada bir kip kayması oldu ve dinlemiyor diye şimdiki zamana kaydığını söyleyebiliriz.
Yarın eve dönüyorum. Bakın yarın diyor, dönüyorum diyor. Yarın daha yaşanmadı. Dönüyorum. Şimdiki zaman gördüğünüz gibi yine yarın eve döneceğim demesi gerekirken gelecek zaman kipi şimdiki zamana kaymış. Son örneğimize bakalım. Bunları kimseye anlatmayacaksın. Bakın aslında bunları kimseye anlatma demek istiyor. Yani yine bir emir söz konusu ama anlatmayacaksın. Gelecek zamana bir kayma yaşanmış bu son örnekte de. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve sayfamı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.